İşte.
Neredeler?
Bunlar efendim.
Sizler Kenanlı mısınız?
Evet, hepimiz Kenanlıyız.
Ama on kişiden fazlasınız. Bize Kenanlı on kardeş dediler.
Biz on kardeşiz. Diğerleri Kenan halkından.
Ben Mısır Azizi tarafından gönderildim. Size bir hakaret yapıldıysa ya da bekletildiyseniz özür dilerim. Siz on kişi Teps kentine girebilirsiniz. Sizi Mısır Azizi'nin sarayına götürmekle görevlendirildim.
Diğer Kenanlılara ne olacak?
Onlar buğday almaya gidebilirler. Lütfen benimle gelin.
Neden biz on kişi?
Orasını ben bilemem. Mısır Azizi'ne sorun. Gidelim.
Biz ne olacağız efendim?
Evet, biz ne olacağız?
Endişelenmeyin. Siz gidip buğdayınızı alın. Daha sonra bu kapının önünde buluşursunuz. Bineklerini onlar dönünceye kadar ahıra götürüp tımarlarını yaptırın.
Bir şey anlamıyorum. Niçin önce bize kabalık gösterildi ve daha sonra saygıyla içeri alındık? Bizi niçin Mısır Aziz'inin sarayına götürüyorsun?
Muhafızın o kabalığı bilgisizlikten, bu davetse cömertlik ve misafirperverlikten kaynaklanıyor.
Mısır Azizi herkese karşı böyle misafirperver mi?
Mısır halkı Yuzarsif'i çok sever. O herkese iyilikte bulunur. Ama hepsini saraya davet etmiyor. İyisi mi nedenini kendisine sorun. Ben bilmiyorum. Lütfen biraz bekleyin.
Görüyor musun Asenat? Bunlar benim kardeşlerim. Ama hiçbirini tanımıyorum.
Burası Mısır Kralı Akhenaton'un sarayı. Siz bu saraya girebilen ilk topluluksunuz.
Levi. Hepsinin önünde Malik'in yanında hareket eden Levi. Onu çok iyi hatırlıyorum. En iyi kardeşimdi. O benim öldürülmemi engelledi. Aman Allah'ım. Saçları ne kadar da beyazlamış böyle. Bak, zaman onları ne hale getirmiş. En arkada duran Yehuda'dır. Her yere endişeli bakıyor. Her şeyden şüphelenir. Hala kötü karakterini koruyor. Allah'ım, ne kadar büyüyüp yaşlanmışlar. Umarım Bünyamin de aralarındadır. Bazılarının saçı sakalı beyazlamış. Asenat, onlar da beni tanıyacaklar mı?
Endişelenme, sen hepsinden daha küçüktün. Dolayısıyla hepsinden daha fazla değişmişsin. Bu elbiseyle tanımazlar.
Buyurun.
Umarım. Gidelim.
Allah'ım, nasıl onlarla yüzleşeceğim? Ya beni tanırlarsa?
Endişelenmeyin. Onlar sizin kardeşleriniz. Hiçbir şey olmaz ki.
Beni öldürmek isteyen ve şu anda ne tür bir karaktere sahip olduklarını bilmediğim kardeşlerim. Bunlar bir yana, onlar için bazı planlarım var. Beni tanımamalılar.
Yine aynı kolye mi?
Bu kelimede nasıl bir sır var bilmiyorum. Ne zaman onu düşünsem huzur buluyorum. Onları birkaç gün tutmak istiyorum. Görüşmeyeli otuz yıl oldu.
Bizi niçin buraya getirdiğini bilmeliyiz.
Sizce Mısır Azizi bizimle ne konuşacak?
Gelmemeliydik. Çıkışı olmayan bir kapana kısıldığımızı hissediyorum.
<laughs> Tam tersine. Ben güvende hissediyorum. Ve en ufak bir art niyet görmüyorum.
<clears throat> Emirleriniz yerine getirildi. Şimdi ne yapalım?
Kardeşlerim benim misafirlerim. Birkaç gün burada kalacaklar. Mimsabi'ye söyle onları rahat ettirmek için elinden geleni yapsın. Bu arada pek tedirgin görünmüyorlar. Ama yine de onlara eğer kötü niyetimiz olsaydı sizi sarayda ağırlamazdık deyin.
Merak etmeyin. Onları yatıştırmaya çalışırım. Tekrar hoş geldiniz. Umarım burada uzun Kenan yolunun yorgunluğunu bir parça olsun üzerinizden atabildiniz.
Niçin bizi buraya getirdiniz? Mısır Azizi'nin bizimle ne işi olabilir ki?
Hiç şüphesiz cezalandırılmak istenenleri saraya getirmezler. Mısır Azizi'nin sizinle ne gibi işi var, onu kendi bilir. Benim görevim sizi ağırlamaktır. Mısır Azizi'nin yakın dostu Mimisabu hizmetinizde ve her isteğinizi yerine getirecektir.
Baba ben e, size hoş geldiniz diyorum. Önce banyo yapmanızı öneririm. Böylece e, yolun tozu toprağını ve yorgunluğu üzerinizden atarsınız. <laughs>
Ne kadar garip. Neftali'yi çıkaramadım. Cad hangisiydi? Eşir hangisiydi? Ne kadar da değişmişler.
Onlara ne yapacaksın?
Onlar bana çok ama çok kötü davrandılar. Bana yaptıklarını düşmanlar birbirine yapmaz. En ağır bir biçimde cezalandırılmayı hak etmişler. Ama ben onları bağışladım. Beni köle olarak sattıkları an bağışladım.
Peki ya babanız Yakup? O da onları bağışlamış mı?
Hayır. Bana neler yaptıklarını bilse kesinlikle onları bağışlamaz. Allah onlara acısın. Onlar için bir şeyler yapmalıyım. Baba bedduası kötüdür.
Ben de babanızın yerinde olsaydım onları bağışlamazdım.
Yemekten sonra yatacak yerlerinin de hazırlanmasını söyle. Çok yorgun olduklarını düşünüyorum.
Baş üstüne efendim.
İçinde Tanrı ve Tanrı oğullarının dolaştığı Mısır firavunlarının sarayı kimlere kalmış? Bunlar da kim böyle?
Yüzarsif'in misafirleriymiş efendim.
Nasıl da iştahla yiyorlar. Kenan diyarını kıtlık fena vurmuş olmalı, yoksa bu kadar uzun yola katlanıp gelmezlerdi.
Bunlar bu kadar acıktıysa eşleri ve çocukları ne durumdadır acaba?
Üstünüze ne kadar da toz konmuş. Örümcekler basmış dört bir yanı. Burası benim gibi soğuk, karanlık ve terk edilmiş duruyor. İsminizi hatırlıyorum. Ama hangi ismin, hangi heykele ait olduğunu bir türlü çıkaramıyorum. Bir türlü hatırlayamıyorum. Horace, Yine unuttum. Tia, Çakal Anubis, Tefnut, Neftis, Ket. Evet, isimleriniz bunlardı. Ben buraya gelir her birinize ayrı ayrı ibadet ederdim. Amon, sahi, Amon nerede? Amon, neredesin? Amon, gördün mü? Seni bulmak için ne kadar aradım. Önceleri senin nerede olduğunu çok iyi bilirdim. Buraya gelir ve senin için dans ederdim. Bu arada sen niçin hala ayaktasın? Yusuf'un Amon tapınağında büyüdüğünü, parçalandığını görmedin mi? Nasıl böyle dimdik durabiliyorsun? Yusuf'un büyük tanrısının karşısında diz çökmelisin. Onun karşısında yere kapanmalısın. Yusuf'un büyük tanrısının huzurunda yere kapanmak gerek. Siz düzmece tanrılar hala Yusuf'un yüce tanrısı karşısında dik durmaya utanmıyor musunuz? Yusuf o putu Züleyha da sizleri kırsın diye parçaladı. Yusuf'un tanrısı, sen şahit ol. Ben tanrılarımı alaşağı ettim. Yusuf senin her yerde hazır ve nazır olduğunu söylerdi. Sen her yerdesin ve her şeyi görüyorsun. Şu halde Yusuf'a söyle. Artık Züleyha putlara tapmıyor.
Allah'ım, kardeşlerimi bana kavuşturduğun için sana şükrediyorum. Babam ve kardeşim Bünyamin'i de çok özledim. Onları da bana kavuştur. Rabbim, ayrılık yılları uzadıkça uzadı. Kavuşma günümü yaklaştır.
O zamanlar Yusuf'un kiminle konuştuğunu, neler söylediğini bilmiyordum. Şimdi de bilmiyorum. Sahi, sen kimsin ki? Yuzarsif sana aşikane sitayişlerde bulunuyor. Amon'a mı benziyorsun? Benzediğini sanmıyorum. Amon için hiç mi hiç ağlamadım. Diğerleri için de. Ancak defalarca Yusuf'un senin için ağladığına tanık oldum. Defalarca. Yusuf için çok gözyaşı döktüm. Ama senin için hayır.
Mısır halkının büyük bir kısmı Yusuf'u bir tanrı gibi seviyor. Sen kimsin de Mısırlıların sevgilisi sadece senin önünde eğiliyor. Züleyha gibi birçok kişi ondan ayrı düştüğü için ağladı. Ama Yusuf senden uzak düştüğü için ağlıyor. Güzel bir tanrı olmalısın. Evet. Öyle olmasaydı Yusuf seni hiçbir zaman övmez, senin için ağlamazdı. Ne mutlu Yusuf'a ki senin gibi bir tanrısı var. Ne mutlu sana ki senin de Yusuf gibi bir kulun var. Teb soylularından birinin hanımı eşini aldatmış. Yalnızca ona aşık olduğunu duydum.
İnanmayın efendim. Aşk mukaddestir. Aşık da ihanet etmez.
Gönül işi bu. Akıl ve mantık tanımaz ki.
Aşık pak ve mukaddes gönül haremine kirli duyguları almaz. Hevese aşk demek doğru değildir.
Ee, sen bugüne kadar hiç aşık oldun mu?
Evet.
Kime? Sen çok ama çok güzel olmalısın. Zira sen varken Yusuf güzel yüzlülerin hiçbirine ilgi göstermedi. Bilmiyorum. Yusuf'a sana kulluk ederek sırlarını seninle paylaşma izni verdiğin gibi başkalarına da veriyor musun?
Herkes Yusuf gibi tertemiz bir yaratılışa sahip değil. Yüzü kara olanları da huzuruna kabul ediyor musun? Şikayetlerini dinliyor musun? Yusuf herkese merhamet gösterirdi. Peki ya sen? Kimsin, nesin bilmiyorum. Ama Yusuf'un tanrısının biricik ve eşsiz olması gerektiğini biliyorum. Yusuf sana taptığına göre o zaman sen en iyi ve en güzel olmalısın. Ben, ben, ben de ağladım. <laughs> Yusuf'un Rabbi için. Ben de senin için ağladım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.